Hmm. Hmm. Hmm.
Babasıyla annesini istemiş.
Hmm. Hmm.
Siktir git la, biraz da ben seveyim.
Kıskandın mı yavrum? İyi.
Ama, ama, ama bana geldi miydi ağrılı tavuk oluyor anam.
Git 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 yürü git.
Dur çocuk ıkınıyor dur.
Mangal gibi yiyorum kızı ya.
Mamasını yedik anam. Oturmak istiyordur.
Mangal gibi yiyorum ben kızı.
Mama, mamasını da yedik ama.
Kızım sana ne yapıyorlar ya?
Kaç annem, kaç annem, kaç.
Hmm.
Kaç, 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 kaç anneciğim kaç.
Nereye, nereye gidiyorsun?
Kaç anneciğim kaç.
Nereye gidiyorsun sen?
Kaç.
Nereye kaçıyorsun? Gel buraya.
Kaç annem.
Kaçamazsın.
Kaçar, kaçar.
Kaçamazsın.
Kaçar.
Buradayım ben, kaçamazsın.
Ecroş kaçar. Maşallah alev geliyor petekten ya. Vallahi yandı yüzüm. Tavşan kaç. Tazı yakala.
Ah. Ah.
Tazı kaç.